Merhaba sevgili çocuklar, telafi eğitimi video serimize hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle matematik dersinin beşinci telafi dersini işleyeceğiz. Toplama işleminde verilmeyen toplananı bulma etkinliğimizle dersimize giriş yapacağız. Şimdi burada size bir örnek vermiş. Demiş ki mesela kümeste dokuz tane tavuk yem yiyordu. E, yem yemeye gelen birkaç tane daha sonradan gelen tavuk oldu ve en sonda on iki tane tavuğumuz var. Acaba sonradan gelen tavuk sayımız kaç? Yani size şöyle bir şey söylüyor hemen. Diyor ki dokuz tane tavuğumuz vardı. İşte bilmediğimiz bir miktar daha tavuk geldi yem yemeye ve en son on iki tane tavuk olduğunu gördük. Şimdi ben bu e, kaç tane geldiğini bilmiyorum. Verilmeyen, işte burası verilmeyen toplanan bölümü. Kaç tane tavuk geldiğini bilmiyorum ve ben bunu nasıl bulacağım? Şimdi çocuklar ben bunu biraz formülden çıkartıp birazcık e, görselleştirmek istedim. Şöyle bir etkinlik yaptım ben. Şimdi toplama işlemi için öncelikle konuşayım. Aynısını çıkarma işlemi için de yapacağız. Şimdi toplama işleminde şöyle yapalım. Şurada görmüş olduğunuz bir insan var. İnsanın, bakın şu toplama işlemi, bu arada onu yazalım. Şöyle. Şöyle bir toplama işlemi bölümü var. Burada bakın birinci bölüm, birinci toplanan, ikinci toplanan ve toplam bölümü var. Birinci toplanana ben baş bölgesi diyorum. Baş bölgesi en üstteki. Şu bölgeye karın bölgesi, ortadakine karın bölgesi diyorum. Ve şu bölgeye ayakları diyorum. Şimdi kırmızı yazdıklarımı topluyoruz. Diğerlerini yeşil gördüğümüzü çıkartacağız. Şimdi burayla ilgilenmeyelim çocuklar. Şurasını şöyle sonra yapacağız. Çıkarma işlemi bölümünde yapacağım. Şurası bizim için önemli. Toplama işleminde birinci ve ikinci toplanan verilmemişse bakın çıkartma işlemi yapıyorum. Yeşiller çıkarmaydı demiştim. Yani neyle neyi çıkartacağız öğretmenim? Şimdi anlatacağım. Eğer toplama işleminde ayak bölgesi verilmemişse bunu da toplama yapıyoruz diye aklınızda kalsın. Yani şu şekil aklınızda kalsın. Eğer baş bölgesi en üstteki verilmemişse çıkarma yapıyoruz. Eğer karın bölgesi verilmemişse çıkarma işlemi yapıyoruz. Eğer ayak bölgesi verilmemişse çıkarma işlemi yapıyoruz dedik. Peki hadi gelin bunu sayılarla gösterelim.
Mesela şurada bakın ne dedim ben biraz önce? Bakın baş bölgesi. Yani şu bir toplama işlemiydi. Ve toplama işleminde yani şuydu aslında. Kutuya dört eklemiş, on dokuz bulmuş. Bakın kutu dediğimiz burası. Kutuya dört eklemiş, on dokuz bulmuş. Ben bu kutuyu nasıl bulacağım? Ben size bir formül vermiştim. Baş bölgesi, en üstteki baş bölgesiydi. Bunu çıkartma yaparak buluyorduk. Eğer karın bölgesini vermemiş olsaydı, yani şurasını vermemiş olsaydı gene çıkarma işlemi yapıyorduk. Eğer ayak bölgesini vermemiş olsaydı toplama işlemi yapıyoruz demiştik. Bakın burada karın bölgesini, e, baş bölgesini vermemiş, çıkarma işlemi yapıyoruz. Evet öğretmenim çıkarma ama neyle neyi çıkartacağım derseniz işte bunun cevabı da şu. Görmüş olduğunuz iki sayı var. dört ile on dokuz. Buradan büyük olandan küçük olanı çıkartıyoruz çocuklar. Yani on dokuzdan dördü çıkartıyoruz. dokuzdan dört çıktı beş, bir direkt aşağı geliyor. Yani on beş. Yani on dokuzdan dördü çıkartıyoruz. İsterseniz elinizi dört yapıp on dokuzdan geriye doğru on sekiz, on yedi, on altı, on beş şeklinde bulabiliyoruz. Evet, dedim ki baş bölgesi vermemişse, baş bölgesini vermemişse çıkartma işlemi yapıyoruz demiştim. Eğer şurada gördüğünüz gibi karın bölgesini vermemişse ne yapacağız? Yani şurası. Bakın toplama yapacağım. E burada ne var? Bak on beş, şuna kutu diyelim. on beş ile bir kutuyu eklemiş. on dokuz bulmuş. Evet. E bakın karın bölgesini vermemiş. E karın bölgesini vermemişse biz ne yapıyorduk? Bakın baş bölgesi çıkarma, karın bölgesi çıkarma, ayaklarını topluyorduk. Toplama işlemi için ama karıştırmayalım. Şimdi çocuklar on beş ile on dokuz arasında bir çıkarma işlemi yapacağım değil mi? Bakın karın bölgesini vermemişse çıkarma yapacaktım. Neyle neyi çıkartacağım? Büyük olandan küçük olanı çıkartıyorum. Yani arasındaki farkı bulmaya çalışıyorum. dokuzdan beş çıktı dört, birden bir çıktı sıfır. Demek ki karın bölgesi dörtmüş sevgili çocuklar. Peki öğretmenim ayaklarını vermezse ne yapacağız? Evet, burada gördüğünüz gibi aslında bu bir bildiğiniz toplama işlemi. Yani bakın ayakları yok. Kırmızı olanı topluyoruz demiştik. Evet, burası baş bölgesi verilmiş, karın bölgesi verilmiş ama ayakları verilmemiş. Evet, ne yapacağız peki o zaman? Öğretmenim on beş, dördü toplamış ama ayaklarını vermemiş. E biz bu ayaklarını bulmak için toplama yapacaktık. Şu iki gördüğünüz şeyi toplayacağız. beş, dört daha dokuz, biri direkt yazıyoruz. on dokuz şeklinde belirtiyoruz çocuklar. Evet, çıkarma işlemini gördüğünüz zaman yine e, bu tür etkinliğe geçeceğiz ama şimdilik toplama işleminde verilmeyeni bulmayı yaptığımız için böyle bir etkinliğe giriştik.
Tekrar gösterelim. Şu ilk bölümünde şöyle. Evet. Şurada görmüş olduğunuz gibi kafa bölgesini bilmiyorsak çıkartıyoruz. Bakın yeşiller çıkartma demek, kırmızı toplama. Aklınızda bu kalsın. Toplama işleminde sadece ayaklarını topluyoruz, diğerlerini çıkartıyoruz. Hadi bunu da söyleyelim. Çıkarma işleminde de sadece baş bölgesindekini bilmiyorsak topluyoruz, diğerlerini çıkartıyoruz. Yani çıkarmada e, en büyük sayı olan baş bölgesini, eksilen sayıyı bilmiyorsak topluyoruz. E, toplamada da en büyük sayı toplam bilinmiyorsa toplanıyor. Diğerlerini çıkartma işlemiyle buluyoruz çocuklar. Evet, bunu da şöyle bir kısaca, e, bu arada bunu e, videoyu durdurup siz de bunun şeklini e, çizebilirsiniz. Yani şöyle ki e, baş bölgesi, e, karın bölgesi, ayak bölgesi şeklinde şöyle kısaca bir şekil aklınızda kalsın. E, etkinliklerimize geçebiliriz şimdi. Bizim bu yöntemimizle hepsini çok rahatlıkla çözebiliriz. Şimdi e, şu örneği geçelim. A etkinliğinde diyor ki verilmeyen toplananı örnekteki gibi yazalım. Burada kaç tane sayı var, e, şekil var? beş. Ee, acaba kaç tane daha eklemiş ki sekiz olsun? Bakın baş bölgesi yan yana olsa da birincisi baş, ikincisi karın ve cevabımız ayaklardı. Karın bölgesi bilinmiyorsa şeklimizi düşünün. Karnı bilmiyorsak çıkartacaktık. Neyle neyi? Büyük olandan küçük olanı çıkartıyorduk çocuklar. sekizden beş çıktığı zaman üç olarak bunu bulabiliyoruz. Ee, şöyle yapalım. Şekilleri hiç görmesek bile biz bunu bulabiliriz. Ee, bakın bu sefer de kafa bölgesini bilmiyoruz. Birincisi kafa bölgesi, ikincisi karın bölgesi, en sonda ayaklarıydı. Unutmuyoruz. Böyle olduğu zaman ne yapacağız çocuklar? Ee, bakın çıkarma işlemi yaptığımızı burada öğreniyorduk. Kafa bölgesini bilmiyorsak çıkarma işlemi yapacaktık. Neyle neyi? on dörtten altıyı çıkartıyorduk sevgili çocuklar. Elimize altı yapıp on dörtten geriye sayalım. on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. Evet. Burada da bakın altı tane bunlar vardı. Bunların kaç tane olduğunu bulmak için saysak da sekizi bulacaktık. Evet. Şimdi gelelim buraya. Diyor ki verilmeyen toplama, toplananı örnekteki gibi bulalım. Şimdi çocuklar illa böyle alt alta yazacak şekilde olmayabilir. Şöyle görmüş olduğunuz gibi e, bir şekil e, şeklinde de bize sorabilir. E, mesela sekize kaç eklemiş on sekiz olsun. Bak sekize biz bunu böyle yazabiliriz. sekize kaç eklemiş on sekiz olsun. Tersi de olsaydı hangi sayıya sekiz eklersem on sekiz olur. Bakın kafa ve karın bölgeleri yer değiştirse de fark etmiyordu. İkisinde de çıkarma işlemi yapıyorduk. Sadece ayaklarını topluyorduk. Unutmayın. O zaman büyük olandan küçüğü çıkartırsam Evet, sekizden sekiz çıktı sıfır. biri direkt yazıyorum. Bunun on olduğunu gördük. Verilmeyen e, toplama işleminde verilmeyeni bulmada hangi işlemi yaptığımızı artık öğrendik diye düşünüyorum. Mesela e, birinci toplanan, ikinci toplanan ve toplam var. Birinci ve ikinci toplanandan biri bilinmiyorsa biz bunu çıkartma işlemiyle buluyorduk. Büyük olandan küçüğü çıkartıyorduk. on yediden on dördü çıkartacağız. İşte on dört tane parmağımız olmadığı için ben size ne yöntem göstermiştim? Basamakları alt alta gelecek. Bak, birler basamağı, onlar basamağı alt alta gelecek şekilde yazıyoruz. Ve yedide en üstteki sayıdan başlıyoruz çıkarmaya. yediden dördü çıkarttık üç. Şimdi onlar basamağına birden biri çıkardık sıfır. Evet, demek ki üçmüş bu. Şimdi buraya bakalım. Evet, bunları çocuklar şöyle kenara alayım. Bunları sizin yapmanızı istiyorum. Videoyu durdurabilirsiniz. Durdurduktan sonra cevaplarını kontrol edebilirsiniz. Evet, şimdi birinci toplanan, ikinci toplanan on beş sayısı, bakın on bir ile kaçı toplarsam on beş olur. Bulmak için ne yapıyorduk? Büyük olandan küçüğü çıkartıyorduk. beşten bir çıktı dört, birden bir çıktı sıfır. Şey dört. Burada cevabımız dört. Evet, burada da aynı. Hangi sayıya on bir eklersem on dokuz olur? Ne yapacağım burada? on dokuzdan on biri çıkartırsam aradaki farkı bulurum. O da bu cevap, bunun cevabı olmuş olur. dokuzdan biri çıkardım sekiz, birden biri çıkardım sıfır. Cevabım sekiz. Demek ki sekiz ile on biri toplarsam on dokuz olur. Ee, ona hangi sayıyı eklersem yirmi olur? Bunu zihnimizden de yapabiliriz. on ile kaçı toplarsam yirmi olur? Tabii ki on olarak görmemiz lazımdı. Bilmeseydik de yirmiden büyük olandan onu çıkartmam gerekiyordu. sıfır, ikiden bir çıktı bir, on. Evet, yirmiden sekiz ile kaçı toplarsam yirmi olur dediği zaman ne yapıyorduk işlem olarak? Büyük olan yirmiden sekizi çıkartıyorduk. Bakın burada şimdi bunu da gösterelim. Şimdi alt alta yazdık öğretmenim ama sıfırdan sekiz çıkmaz. Sakın sekizden sıfırı çıkarmıyorsunuz. En üstteki sayı kaçsa çıkmıyorsa da onun bir yöntemi var. Sıfırdan sekizi çıkartmak istedim. Yok. Ee, o zaman ne yapacağım? Komşusuna gideceğim, diyeceğim ki bana bir tane onluk ver. Bunu ileride göreceğiz ama şimdi kısaca bir bahsedeyim. Bana bir tane onluk ver. Bu sıfırın yanına bir koydum. üç olsaydı bir koyacaktım, on üç olacaktı ama şu an sıfırın yanına bir koydum, on. Şimdi burada iki taneydi, bir tane kaldı. Bir tanesini buraya verdim ya. iki taneydi, bir tane kaldı. iki onluk vardı, bir tane onluk kaldı. Burada da artık sayımız sıfır değil, on. ondan sekizi çıkartırsam ne olacak? Elimi sekiz yapıyorum. Ya da elimi sıfır yapıp sekizden ileriye doğru da sayabilirdim. dokuz, on. Bakın bu daha kolay. iki.
Şimdi burada iki idi. Bir tanesini komşuya verdim. Bir tane kaldı. Onu direkt yazıyorum. on iki. İsterseniz de elinizi sekiz yapıp o yirmiden geriye de sayabilirdiniz. on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki. Bu şekilde de bulabilirdik sevgili çocuklar. Burada ise son olarak altıya kaç eklersem on sekiz olur dediği zaman arasındaki farkı bulmam lazım. Büyük olandan küçüğü çıkardığım zaman sekizden altı çıktı iki, bir, hemen buraya yazıyoruz. on iki olarak buluyoruz. Evet sevgili çocuklar, ee, burada görmüş olduğunuz gibi toplama işleminde verilmeyen toplananı bulma etkinliğimiz bu şekildeydi. Devam edelim. Etkinliklerimiz devam ediyor. Şimdi C etkinliğimizde diyor ki aşağıdaki kutucuklarda verilmeyen toplananları örnekteki gibi bulalım. Yani bakın e, toplam sekiz olacakmış. Peki burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş. beşe kaç eklersem sekiz olur? Aslında diyor ki bak beş bulduk. İkinci toplananı bilmiyorum. Kutu bu. Toplama yapmış ve cevabı sekiz bulmuş. Bakın karnını bilmiyorsak ne yapıyorduk? Bakın çıkarma işlemi yapacağız. Büyükten küçüğü çıkartacağım. sekizden beşi çıkartırsam üç olarak bulacağım çocuklar. Bu ikisini de hemen videoyu durdurup siz yapmaya çalışın. Açtığınızda ben hemen cevaplarını yazmış olacağım çocuklar. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane var. dokuza kaç eklersem on sekiz olur? Arasındaki farkı bulmam lazım. Demek ki büyük olandan küçüğü çıkardığım zaman ne yapacağım? Arasındaki farkı bulup cevabı bulmuş olacağım. Hemen elimi dokuz yapıyorum. on sekizden geriye doğru sayıyorum. on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz. Evet, buranın dokuz olduğunu öğrendim. Bura neymiş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane topumuz varmış. Kaç tane daha eklersem on dokuz olur diyor. Arasındaki farkı soruyor bize. on dokuz ile on iki arasındaki farkı bulmak için çıkartıyoruz. dokuzdan iki çıktı yedi, birden bir çıktı sıfır. Demek ki buraya yedi tane top ihtiyacımız varmış sevgili çocuklar. Burada da yine farklı şekilde size sorabilirler. Mesela diyor ki on beşe kaç eklersem, bilmediğinize hemen kaç diye söyleyin ki e, ifade şekliniz de hemen alışsın buna. on beşe kaç eklersem bilmiyorum. Cevap on yedi olur. on beşin üstüne sayıyorum. on beşten sonra da sayabilirim. Ya da şunu da söylüyor zaten size. İkisi arasındaki fark kaçtır? Ya da şu. Bakın üç yöntemi de söyleyelim. Kutuya on beş eklemiş. Kutu dediğimiz bilmediğimiz bölüme kutu diyoruz. Kutuya on beş eklemiş ve cevap on yedi olmuş. Kafa bölgesini bilmiyorsak ne yapıyorduk? Şuraya yapalım.
Şuraya yapalım. E ne yapacaktık? Kafa bölgesini bilmiyorsak çıkarma. on yediden on beşi çıkartalım. yediden beş çıktı iki. birden bir çıktı sıfır. Demek ki bu kutu ikiymiş sevgili çocuklar. Yine aynı şekilde bakın beşe kaç eklersem bilmiyorum, cevabım on yedi olur. Bakın karın bölgesi. Ne yapacağım? on yediden beşi çıkartacağım. Yani şuraya yapışını silelim. on yediden beşi çıkartacağım ki arasındaki farkı bulayım. yediden beş çıktı iki. biri direkt yazıyorum. İstersem elimi beşte yapıp on yediden geriye doğru sayarsam on altı, on beş, on dört, on üç, on iki. Bunu da bu şekilde bulmuş oluyordum sevgili çocuklar. Evet, burada ise görmüş olduğunuz gibi dokuza kaç eklersem on yedi olur. dokuz, on dört ve yedi e, etkinliklerini de sizin yapmanızı istiyorum. Hatta bunları da sizin yapmanızı istiyorum. Birazdan videoyu durdurun. Açtığınızda bütün hepsinin cevaplarını görmüş olacaksınız. Eğer doğruysa yanına yeşil yapın, yanlışsa kırmızı. Kırmızıları bir daha yapmaya çalışın. Evet, videoyu durdurun. Açtığınızda bütün hepsinin cevaplarını görmüş olacaksınız çocuklar. Evet sevgili çocuklar, cevaplarımız bu şekilde olması gerekiyordu. Bunun cevabı iki, bunun on iki, bunun on, bunun üç, bunun sekiz. on dokuza toplamada ise bunun üç, bunun yedi, bunun beş, bunun altı, bunun on, bunun da on üç olması gerekiyordu. Nasıl yaptığımızı şuradaki üç tane etkinlikte anlatarak yaptık. Bundan önceki etkinliklerimizde de vardı. Eğer oraları da incelerseniz bulabilirsiniz. Şimdi testimiz var ve testimiz bizim şeklimiz gelsin hemen aklınıza. Çok kolay bir şekilde. Bu arada her seferinde şu şekilde şekillerle anlatmayacaktır. Bizim yöntemimizle, yani kutu yaparak da bunu anlatacaktır. O yüzden bunlara alışkın olalım. Yani dörde kaç eklemiş? Bu bilmediğimiz şeye hemen kaç deyin çocuklar. Kaç olduğunu bilmiyoruz çünkü. Kaç eklersem on bir olur. Bu kaç yerine yazılacak sayı hangisidir? Bakın şeklimiz gelsin aklına. Kafa bölgesi, karın bölgesi, ayakları. Karnını bilmiyorsak çıkartıyorduk. on birden dördü çıkartacağım. Büyük olandan küçüğü çıkartacağım ki arasındaki farkı bulayım. on birden dördü çıkardığım zaman on, dokuz, sekiz, yedi. Cevabımı hemen bulabiliyorum. Yine aynı şekilde bakın. Toplama, işte, toplama işlemlerinde verilmeyen toplanan hangisinde altıdır diyor. Hepsini bir sırayla bulalım çocuklar. Mesela sekize kaç eklersem on beş olur. Bakın e, toplananları bilmiyorsak çıkarma işlemi yapacağız demiştik. Bir tek ayaklarını bilmiyorsak toplama yapacaktık. Büyük olandan küçüğü çıkartalım. on beşten bundan sekizi çıkartıp bulacağım. Bundan on üçten yediyi çıkartıp bulacağım. Bundan da on altıdan üçü çıkartıp bulacağım sevgili çocuklar.
on beşten sekizi çıkardığım zaman ne olacak? on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi. Evet, bunun cevabı yediymiş. Bize hangisini soruyor? Hangisinin de cevabı altıdır diyor. Hemen bakacağız şimdi. on üçten yediyi çıkardığı zaman elimizi yedi yapıyoruz. on üçten geriye doğru sayıyoruz. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı. Evet, altıyı bulduk ama diğerini de yapalım. on altıdan üç çıkartıyorum. on beş, on dört, on üç. altı olan hangisidir? on üçten yediyi çıkardığımız, yani daire şeklinde olan. Değil mi sevgili çocuklar? Bu etkinliklerimizi bu mantıkla yaparsanız yapamayacağınız soru yoktur sevgili çocuklar. Bakın ama işlemleri yanlış yapmamanız gerekiyor. Çünkü bir yerde yanlış yaparsan diğeri de yanlış çıkar. Verilen işleme göre üçgen sembolü ile gösterilen yere aşağıdaki sayılardan hangisi yazılmalıdır? Karnını bilmiyorsam şurayı hemen bulayım. on birden beşi çıkartıyorum. Elimi beş yapıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı. Bunun altı olduğunu gördüm ve bunu getir okla buraya götürdüm. Şimdi bak burayı da bilmiyorum. Hemen kutuya aldım. altıya kaç eklersem on yedi olur. E karnını bilmiyorsam ne yapıyordum? on yediden altıyı çıkartıyordum. Büyükten küçüğü çıkartıyordum. yediden altı çıktı bir. biri de direkt yazıyorum ya da altı yaparak da bulabilirsiniz elinizi. altı yaparak da bulabilirsiniz. Üçgenin cevabı on birmiş sevgili çocuklar. Evet, bu da şu etkinliğin son sorusu. E, dörde üçgen eklemiş on iki bulmuş. Kareye on üç eklemiş on dokuz bulmuş. Üçgen ve kare sembolleri yerine yazılacak sayıların toplamı kaçtır? Bunları bul ve topla diyor. E, tamam, karnını bilmiyorum. Ne yapacağım? on ikiden dörde çıkartacağım. Burada. Burada ne yapacağım? Kafa bölgesini bilmiyorum. Yine aynı şekilde büyükten küçüğü çıkartacağım. Evet. Sonra bulduğum bu sonuçları topla diyor. Bakın bunu da bunu bulduktan sonra topla, cevabı ne olacak diyor. on ikiden dördü çıkar. Elimizi dört yapıyoruz. on bir, on, dokuz, sekiz. Bunun cevabı sekizmiş. on dokuzdan on üçü çıkartalım. dokuzdan üç çıktı altı. birden bir çıktı sıfır. Demek ki sekiz ile altıyı toplamamızı istiyormuş sevgili çocuklar. Çünkü biri sekiz, diğeri altıymış. Evet, sekiz ile altıyı toplarken küçük olanı elimizle gösteriyoruz. sekizden sonra dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Evet, işlemleri yaparken sırayla yaparsanız çocuklar, yaptığım aslında bir, iki, üç tane işlem. Evet, bunları yapa-, e, düzgün bir şekilde sırayla güzel bir şekilde yaparsak hata yapmayacağımızı düşünüyorum. Evet, şimdi ise zihinden toplama işlemi etkinliğimize geliyoruz. Şunu alalım kenara.
Evet, zihinden toplama yaparken iki kurala uyacağız sevgili çocuklar. Bunlardan birincisi, mesela şu örnekle başlayalım. Hatta biraz büyüteyim. Evet. sekiz ile üçü topla. Bunu zihninden yap diyor. Sayıları ona tamamlama ve ona par-, onla parçalama. Eğer sayı ondan küçükse ona tamamlıyoruz çocuklar. Eğer ondan büyükse on ve yanındaki sayı olarak yazıyoruz. Nasıl? Hemen anlatalım. sekize kaç eklersem on olur? Hemen bunları ama ona tamamlamayı çok iyi bilmemiz gerekiyor çocuklar zihinden yapabilmek için. Diyoruz ki sekize iki eklersem on olur. Şuradaki iki tanesini buna verdim. Burada bir kaldı değil mi? Şu verdim işareti artık beni on diye tabir ediyoruz. Yani nasıl? Hemen anlatayım. Şimdi bunu bir iki, bir bir olarak bölüyoruz. üç neydi? iki buna verirsem geriye bir tane kalır değil mi? iki tanesiyle sekiz tanesinin toplamı on olur. E bir de burada vardı on bir. Şöyle gösterelim. sekiz ile beşi toplayacağım değil mi? Şimdi sekiz ile beşin toplamını kolay yönden nasıl yapacağım? Diyorum ki sekize iki eklersem on olur. E bu beşten iki tanesini buraya kullandıysam geriye üç tane kaldı değil mi? E şu ondu, bir de üç var. Cevabımız on üçmüş. Mesela on bire yedi, on bir ile yediyi topla diyor. Hemen bakalım. Şuraya gelelim bakalım be. Diyor ki on bir ile yediyi topla. Bakın ondan büyük bir sayı. Ee, ondan büyük bir sayı. Bu da mesela isterseniz buradan başlayarak da yapabilirsiniz. Ama şuradan yapmanız daha kolay. on bir ile yediyi topla dediği zaman bakın bunu şimdi ondan büyük olduğu için parçalayacağım. Ben bunu nasıl parçalarım? on ve bir olarak değil mi? E, onu zaten şimdi birazdan toplama yaparken hızlıca toplayacağız. Buradaki biri de getir buna ekle. yedi bir daha sekiz yapar diyorum hemen. E, bir de on vardı. Cevabım on sekiz. Mesela on dört ile beşi hemen toplamak için ne yapacağım? on ve dört şeklinde ayırıyorum. E, beş ile dördü hemen topladım dokuz oldu. E, bir de on vardı. on dokuz. on ve üç. üç ile yediyi topladım. on oldu. on, on da burada var. yirmi yaptı. on iki ile dördü toplayacağım. on ve iki. Bakın on, ona parçalama yöntemi diyoruz mesela. ona ayırma. on iki sayısını on ve iki olarak ayırdığım zaman iki ile dördü toplamak daha kolay. altıdır değil mi? E bir de onumuz vardı. on altı. Mesela on beş ile beşi toplayacağım. on bir de beş var. E bir de beş burada var. E beş ile beşi topladım on oldu. Bir de on burada var. on ile onu topladım yirmi. Yani çocuklar ona parçalayarak yaparsak çok rahat yaparız. Mesela sayı ondan büyükse. Mesela şuradaki gibi. Mesela on yedi dediği zaman ne yapıyoruz? on ve yedi. E buradaki iki ile yediyi topladım, hemen dokuz olarak bulmam lazım. on ve dokuzu toplarsam da on dokuz. on dört ile beşi toplarsam nasıl yapacağım? on ve dört sayıları diye parçaladım. E, e, onu ayrı tutuyorum. dört ile beşi topladım dokuz. on, dokuz.
Buralar hep ondan büyük sayılarda. Ondan küçük olursa nasıl olacak? Hemen onu da gösterelim. Şöyle ikisini de yapalım mesela. Bunları yapmıştık. dokuzla üçü toplayacağım. ondan küçük ama ona tamamlayabilirim. Bakın dokuza bir ekledim. on oldu. Bir de eğer birini buraya verdiysem burada iki tane kaldı değil mi? Burası on, bir de iki var. on iki. Mesela sekiz ile altıyı toplayacağım değil mi? sekize iki eklersem on olur değil mi? E altının iki tanesini buraya kullandıysam geriye dört tane kaldı. on dört. Evet, zihinden toplama etkinliklerinde ona, ona e, tamamlama ve onu parçalama şeklinde ikiye ayırıyoruz. Mesela şuradaki sayı. Ne yapacağız? sekiz ile dördü toplama derken e, sekiz e, ondan küçük olduğu için ne yapıyoruz? Önce dördü iki iki diye ayırıyorum. Neden? sekize iki eklersem on olur. E, bu dördün ikisini buraya kullandıysam iki tane de buraya kaldı değil mi? O zaman ne yapacağım sevgili çocuklar? sekizi bu dördü parçalarken iki iki şeklinde ayıracağım. Önce ona tamamlayacağım. Daha sonra iki olarak buradaki kalan ikiyi de ekleyeceğim. on iki şeklinde. Yani üstüne tek tek ekleyerek ya da e, bu şekilde yaparak değil sevgili çocuklar. Önce parçalıyorum. sekize kaç eklersem on olur. Şunu silelim. sekize kaç eklersem on olur. Önce iki, şu dördü iki eklersem burası on oldu. E dördün ikisini buraya kullandıysam geriye iki kaldı. on iki şeklinde belirtiyoruz sevgili çocuklar. Tabii zihinden toplamayı daha hızlı yapabilmek için sizin yapmanız gereken en önemli nokta şudur. Bol bol boş bir kağıt alıp hızlı hızlı toplamalar yapmak. Hızlı hızlı. Yani e, yavaş yavaş yapmayın. Hızlanın böyle, hızlanın. Hızlıca cevaplar. sekiz ile beşin toplamı hemen iki orada, üç orada, on, üç. Hemen böyle kendinizce hızlı işlemler, kendi kafanızda yapmaya çalışın bunları. Ama tabii ki zamanla olacak şeyler. Öğretmenim ben yapamıyorum demeyin. Herkes e, yapabilir, e, emin olun. Yeter ki isteyin sevgili çocuklar. Evet sevgili çocuklar, telafi eğitimi video serimizin beşincisi burada sona eriyor. Altıncı videomuzda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.